Biri size sırt çantanı al ve 15 yıl boyunca yürü derse ne yapardınız? Birçoğumuz bunu bir delilik sayar ve konforundan ödün vermezdi. Oysa 15 yıldır yürüyen biri var: meredith eberhart. Şaka değil, tam tamına 15 yıldır sürekli yürüyen adam meredith eberhart. Bundan 18 yıl önce en güçlü kararlar en zayıf anlarda alınır diyerek en güçlü kararını aldı ve yürümeye başladı meredith eberhart. Her karanlığın sonunda aydınlığa ulaşan bir kapı vardır. Hayat bazen aydınlığa ulaşabilmemiz için bize karanlıktayken bir mum ışığı sunabilir. Meredith'in de aydınlığa ulaşması sırtına bir çanta alıp yollara düşmesiyle olmuştu. Eberhard'ın hayat hikayesi ise şöyle başlıyor. Eberhard 1937 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nin Missouri eyaletine bağlı olan Jeff City şehrine bağlı nüfusu o zamanlar 400'den az olan Russellville köyünde dünyaya gelmiş. Eberhard gençliğinde optometri yani göz hastalıkları üzerine eğitimini almış ve göz doktoru olarak iş hayatına başlamış. İyi bir maaşı olup evlendikten sonra iki erkek çocuğa sahip olup standart bir hayat yaşamıştır. Ta ki emekli oluncaya kadar. Eberhard 1993 yılında ise emekli olmuş. Fakat hayatında bazı şeyler yolunda gitmemiş. Eşiyle olan anlaşmazlığı büyük bir sorun haline gelmiş. Florida'daki evini bırakıp Georgia'da bir arazi satın alarak orada tek başına yaşamaya başlamış. Geçirdiği bu zorlu dönemden sıkılan ve derin bir nefes almaya ihtiyacı olan meredith eberhart bunun için geceleri sık sık kendi kendine yürümeye ve düşünmeye başlamış. Bu yürüyüşler esnasında biraz nefes aldığını hissetmiş. Daha sonra bu yürüyüşlerini uzatmak istemiş. Belli bir zaman sonra yürüyüşü bir hayat felsefesi haline getirmiş. Yürüyüşünü sistemli bir hale getiren meredith eberhart ilk uzun yürüyüşlerini tren istasyonları arasında yaparak başlamış. 1998 yılında 60 yaşında kendi hayatında da bir arayışa tekabül eden uzun bir yürüyüşe çıkmış. Sırtına bir sırt çantası alıp ilk uzun yürüyüşüne çıkan meredith eberhart Florida'dan kuzeye doğru Quebec'e kadar yürümüş. Bu ilk uzun yürüyüşün ardından tam 9 ay sonra evine döndüğünde bambaşka biri haline gelmiş. Saçları uzamış, duş almayı bırakmış, çok farklı biri olmuş. Kendini yeni biri gibi hissediyormuş. Yeni bir insana yeni bir isim lazım diyerek göçebe anlamına gelen Nimblewill Nomad ismini vermiş.
2003 yılına gelindiğinde eşinden ayrılmış, evi ve birçok maddi varlığını eşine bırakmış. Yıllar içinde biriktirip okuduğu kitapları teker teker yakmış. Georgia'daki arazisini de çocuklarına vermiş. Röportaj yapmak isteyen gazeteciler ise Meredith Eberhart yani yeni ismiyle Göçebe ile röportaj yapmak için günlerce onun yürüyüşüne eşlik etmek zorunda olduklarını söylüyorlar. Meredith Eberhart 15 yıl içinde toplam 55 bin kilometre yol yürümüş. 2018 yılına gelindiğinde ise Meredith Eberhart Yürüyüş Parkurları Derneği tarafından ve Sivil Koruma Kolordusu tarafından doğadaki koruma bekçiliğine alınmış ve doğa ile iç içe yaşamaktadır. Bu uzun yürüyüş serüveni içerisinde Meredith Eberhart iki tane de kitap yazmıştır. Bu kitaplardan ilki 2000 yılında çıkardığı o ilk uzun yürüyüşünü anlatan 10 Milyon Adım isimli kitabı. Diğeri ise 2007 yılında çıkardığı Yol Daha Az Aşınmıştı isimli kitap. Kitap linklerini açıklamaya bırakacağım. 1986 yılında Winston Groom tarafından Forrest Gump isimli romandan aynı isimle çekilerek beyaz perdeye aktarılan 1994 tarihli Tom Hanks'in oynadığı filmde Meredith Eberhart'ın hayat hikayesiyle benzerlik göstermese de uzun bir yürüyüşü anlatıyor. Bu film de dikkatinizi çekebilir. Oldukça güzel bir film. Meredith Eberhart ise son olarak şu sözlerle bitiriyor. Arkadaşlarıma şunu diyorum. Her geçen yıl sahip olduklarım azaldı ve her geçen yıl daha mutlu bir adam oldum. Hiçbir şeyim olmayınca ne olacağını merak ediyordum. Böyle geldik, böyle gidiyoruz. Sanırım sadece buna biraz daha erkenden hazırlık yapıyorum diyerek son sözlerini söylüyor. İnsanlar bir boşluk içindeyken hayatı ve kendi kimliklerini sorguluyorlar. Bazen bu uzun yürüyüşlerle, bazen de uzun düşünüşler ile olur. Aslında burada anlatılmak istenen şey çok açık. İnsan maddiyata önem verdikçe insanlığı azalır. İçinizdeki asıl benliğinizi unutmayın. Çünkü o sizi siz yapan, başkalarından farklı kılan özelliktir.